Ali deme sakın.
Ali ameliyatta. Daha çıkmadı.
Ee, nereye gidiyorsun sen?
Burada bana ihtiyaç yok. Annenin baban geldiler, Didem'in yanındalar.
Ya benim ihtiyacım varsa sana?
Senin gözün intikam almaktan başka bir şey görüyor mu ki bana ihtiyacın olsun?
Berrin, neden böyle konuşuyorsun?
Daha Ali ameliyata girmeden çektin gittin hesap sormaya. Sana en çok ihtiyacımız olan anda beni, Didem'i bıraktın gittin.
Sen varsın diye gittim. Sana güvenerek gittim.
Bana güvenme. Ben yokum artık. Git. Git kız kardeşine sahip çık. Kız zaten perişan halde. Bir de annenle uğraşmak zorunda kalmasın.